Oradan gitmiyor.
Herkese günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir saatlik uykunun arkasından sizlerle beraberiz. <laughs> Yola çıktık arkadaşlar, otobandayız. Buca otobanda Serap ablaların bahçeye gidiyoruz. Onları alacağız. Oradan da Armağan Bey'in şoförlüğünde e, deniz yolculuğumuza <laughs> başlayacağız. Otoban Allah'tan sakin ya bugün. Ben daha kalabalık bekliyordum otobanı. Ama şu an sakin gidiyoruz. Serap ablaları aldıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Serap ablaların bahçeye geldik arkadaşlar. O kadar güzel yapmışlar ki anlatamam.
Tamam abi hani senin gibi.
Şuraya geldiğimizde oturalım, masa atalım diye çim alan yapmışlar.
Ona toprak fazla koyduğum bunlara çılgın para istiyorlar. Hani o da alır ama ne olur üç yüz beş yüz aşağı yaptıracağım.
Arkadan salatalıklarımızı da topladık.
Onun bu kadarını abi deli para şey yapmıyor.
Kahvemizi de içtik. Artık şimdi yola çıkacağız. Yola çıkmadan size şuraları hemen gösteriyorum.
Sen çok tatlısın ya.
Bakınız burada Cesi.
Sen çok tatlısın ya. Öteki şerefsiz.
<laughs> Aşkım ya. Cesi.
O da öyle biliyor musun aslında? Bir iki
Cesi.
Yok o hareketli.
sevsen.
Hop.
Bir iki sevsen.
Korkuturum.
Burada da Cesur.
Gel gel.
Cesur.
Ya havladı.
Bak Cesi. Bu da Cesur. <laughs> Çok fena Cesur ya. Ne oldu Cesi, kıskandın mı kızım? Vallahi çok güzel olmuş burası. Şurası da Melih abinin atölyesi.
Evet, Oğuzhan çok hoşuma gidiyor ya.
Daha önce bunlar yoktu. Eski vloglarımı izleyenler biliyor.
Hadi bakalım buraya iyi bakın.
Melih abi atölyesini buraya taşıdı. Hadi bakalım deniz yolcuları.
Gel babacığım.
Mahsulleri topladık, gidiyoruz. Şurası çok hoşuma gitti ama yeşil yapmışsın ya böyle.
Esin gözlerin nerede bu?
Arkadaşlar tesise giriş yaptık. İnanılmaz güzel bir yer. Böyle odalar, evler kiralanabiliyormuş. Buraya kiralayalım ya bir kere de.
Toplu kiralayalım burayı.
Bir gün ama işte onun çok çok önceden abim, abimle görüşmem lazım, ayarlatalım burayı.
Çok güzel. Aynen. Yazdan yapacaksın onu. Yıllık izinler belli oldu mu?
Millet var ya yaza girmeden ayarlamış.
Buralarda mangal falan yapabiliyor mu abi?
İşte yaz, ay şey kıştan yapacaksın ya, yazdan diyor.
He?
Buralarda mangal falan yapabiliyor musun acaba? Yok.
Mangal yok. Yok, yasak.
Yoktur değil mi? Şey yok.
Ay çok güzel bir yer.
Yemek içeride restoran var ya.
Değil mi anneciğim?
Burası kendine ait bahçen oluyor.
Aynen.
Ay çok güzel.
Bir oda bir salon.
Baksana orada ne güzel masa sandalyeleri atmışlar.
Bir oda bir salon.
Vallahi çok iyi ya.
Tam çocuğunla vakit geçirecek bir yer.
Aynen öyle. Koşsun oynasın her yerde. Çok harika.
Ya kaç yıldır söylüyorum size.
Vallahi.
Neyse. Bu sefer evet.
Nasip bu zamanaymış.
Hadi denize doğru gidelim.
Hı hı.
Evet, denize doğru yürüyoruz. Geldiğimiz yer efsane bir yer. Şurada restoran var, burada restoran var.
Bak görünürsen var ya senin kafanı kırarım. Sonra dedim bana.
Ben izleyeceğim ki anne.
<laughs> Anneciğim şu an denize gireceğiz. Şezlonglar falan burada. Deniz burada. Havuz diğer tarafta. Havuza da gideriz muhtemelen. Minik kuşum da burada heyecanla kumda oynamayı bekliyor. Değil mi? Tesis çok harika ya. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi havuza geldik. Tabii ben her zamanki gibi çocuk havuzunda sadece ayaklarımı yüzdürüyorum burada. Elis havuzda. Serap ablalar da burada büyük havuzda. Az sonra gelecek aşkım baba. Birazdan deniz tarafına geçeceğiz havuzdan sonra. Çok güzel bir tesis ya. Elis. Canlarım, tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yayında ve yapımda <laughs> emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Tesisten çıktık arkadaşlar. Şimdi bir tane kasabın önündeyiz. Serap ablaların bahçeye gideceğiz. Ee, orada bir şeyler yiyeceğiz. Dedik ki orada yiyelim serin serin. Hem de onların tavuklar falan var bahçede. Hayvanlar var. Acıkmıştır garibanlar. Onlara da yetişelim, trafiğe de kalmayalım diye.
Hem kendi karnımızı hem onların karnını doyuralım ha.
Ondan çıktık. Tesis acayip güzel. Serap ablanın abisi de burada. Tesisin aşçısı. Ee, aşçı başısı hatta. Değil mi?
Evet, aşçıbaşı.
Ee, o sağ olsun bizle bayağı ilgilendi. Acayip güzel bir tesis. Huzur dolu ya tesis. Böyle bir tesis yok ya.
Değil mi?
Sakinlik, sessizlik.
Kafa dinlemek.
Her yer tertemiz. Lavaboları temiz, duşları temiz. Yani hayatımda böyle ucuz ama bu kadar temiz yer ilk defa görüyorum ve güzel. Hem yeşil hem mavi, hepsi bir arada ya. Çok güzel bir yer.
Aynen öyle.
Burada da dalan bir
Uyuduk biz.
Eli suyu kaldı. Ay öyle işte canlarım. Buradan da öyle gideceğiz şimdi. Ay ya değil mi?
Şincik yollar bizi bekler.
Gideceğiz gideceğiz. O hapşı yaptığımız videoyu TikTok'a yükledim ya. bin iki yüz görüntülenme aldım.
Ciddi olmaz.
Daha da alıyor galiba. <laughs>
<laughs> Harika.
TikTok'larda meşhur olacağız. TikTok hesabım da nehir nokta revan. Oradan da beni takip edin arkadaşlar. Yani yanlış hatırlamıyorsam nehir nokta revan. Öyle bir şey olması lazımdı.
TikTok hesabı da mı var?
Deliler gibi yandım. Daha yeni açtım ya.
Var mı?
Aynen. Deliler gibi yandım ya. Kadın esmerleşiyor. Ben ıstakoz gibi geziyorum sokaklarda.
Ben kapkara oldum.
Ya baksana.
Baya baya karardım yani.
Elis de güzel yandı ama. Çocuğum benim. Elis'i saldık çocuk havuzuna. Arkadaş edindi. Kendi başına havuza girdi, çıktı. Biz sadece oturduk, güneşlendik. Bir denize girdik, bir havuza girdik.
Başka bir şey yok.
Tamam. Her şey çok güzeldi ama ya. Bakalım.
Biz denizi özlememişiz. Biz oradaki ortamı, o keyfi özlemişiz.
Aynen. Bir huzur arıyormuşuz, dinlenme arıyormuşuz.
Evet. Biz onu özlemişiz.
Aynen öyle. Bir kere denize girdik. İki, bir kere ben havuza girdim. Armağan iki üç kere girdi. O Elis'le beraber büyük havuza falan da girdi.
Evet.
Sen de bir kere havuza girdin, bir kere denize girdin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Biz genelde hep dinlenip muhabbet etmeyi tercih ettik arkadaşlar. Ayaklarımızı uzata uzata şezlongda bayağı bildiğiniz muhabbet ettik. Bu arada gelen cızırtı radyodan geliyor. Şu an kucağımda Elis uyuduğu için onu da gidip kapatamıyorum. Maalesef.
<laughs>
Çok üzgünüm ama gerçekler. Şuraya bak. Gözlerim kan çanağı gibi olmuş baksana.
Evet. Ben de öyleyim. Bak gel.
Tuzlu su yaktı bizi.
Ama suyu çok tuzlu, evet.
Gümüldür'ün suyu hep öyle ama biz Yoncaköy'e geliyorduk. Abim orada Yonca restoranı falan işletmişti. Bak giriyorsun çıkıyorsun ya, bembeyazsın tuzdan kuruduğunda.
Evet ya. Ben de suyu görmedim şu tuzlu.
Acayip tuzlu. Orası da öyle. Özdere, Menderes, Gümüldür tarafı acayip tuzlu.
Daha tuzlu.
Çeşme o kadar değil bak. Çeşme falan.
Ne alaka değil mi?
Aynen öyle. Urla da çok tuzluydu, hatırlıyor musun? Devlet Demiryolları'nın kampı.
Orası da tuzluydu.
Orası da bayağı tuzluydu.
Neyse anladım. Artık yola devam edeceğiz. Gelsin bizimkiler de. Bahçede görüşeceğiz. Vlogun devamında. An itibariyle Serap ablaların bahçeye gelmiş bulunuyoruz canlarım. Ee, geleli bir yarım saat falan oldu. Acayip derece trafik vardı. Anca gelebildik. Ama biz aralardan falan kaçtığımız için trafiğe yakalanmadık. Bakın burada kim var? Cüccük Hanım burada. Ee, Serap ablaların yan komşusu var. Onlarla beraber akşam yemeği yiyeceğiz. Biz de tanışmış olacağız. Serapçığım burada bahçeden topladığı otlarla bize salatalar yaptı. Şimdi içeride ceket getiriyor. Serin. Bir de denizde yandığımız için ekstra üşüyoruz şu an. Hava burada acayip serin.
Ben de
Evet, benim kızım da üşüdü değil mi aşkım? Elo. Annesinin ballı çöreği ya. Ne yaptın sen bugün denizde, havuzda?
yüzdüm.
Nasıl yüzdün?
Bak önce.
Arkadaşlarının adı ne? Tanıştıklarını?
Saçlarının adını bilmiyorum.
Unuttun mu? Olsun. Tatil arkadaşların oldu değil mi? Eğlendin mi bugün?
Evet.
Güzel miydi? Baba tatile çıktığında yine gidelim mi buraya? Sevdin mi burayı? <laughs> Çok fena çok.
İskeleti biz tekrar yapacaktık. İskeleti kesip uzatacaktık oradan, dedim ben ellemeyin.
Böyle bir koku olabilir mi ya?
Odunla modunla.
Bir deniz macerasının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eve geldik arkadaşlar. Denizden getirdiklerimi yıkadım. Tuzlu bırakınca mayolarım falan böyle lastikleri sünüyor. Onları makineye attım. Havluları makineye attım. Elisa banyo yaptır. Kendim banyo <laughs> yap. Armağan banyo yaptı. Onlar uyuyakaldılar. Ben de şu doğum gününden kalan etrafta malzemeler vardı. Çünkü biliyorsunuz ki doğum günü sabahladık. Bir saat falan uykuyla güne başladım. O yüzden toplayamadıklarım vardı. Onları biraz topladım. Ee, Salı günü mü, çarşamba günü mü ne de annemlerle memlekete gideceğim arkadaşlar. Gideyim bir anneannemi falan göreyim. Özledim kadıncağızı. Allah, gözümden uyku akıyor. Ay. Resmen gözümden uyku akıyor. Tesis gerçekten çok güzeldi. Hiç abartmıyorum. Girişte yirmi beş lira veriyorsunuz. Bu kısmı İzmir'de olan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, Devlet Su İşleri'nin e, Gümüldür eğitim kampı olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, burada Bornova'da Devlet Su İşleri'nin ikinci bölge müdürlüğü var. Orayı arıyorsunuz. Gümüldür için rezervasyon yaptırıyorsunuz. Rezervasyonsuz asla almıyorlar. Ee, ben bile zorla rezervasyon yaptırdım. dört kişilik zorla yer buldum.
E, hatta Serap ablalar plana dahil değillerdi. E, ama Melih abi bir kaza geçirdi. Elini canavara kaptırdı. Ameliyat falan oldu. E, kafaları böyle bulanıktı, moralleri bozuktu. E, onları kendi kafamda dahil edip sabah gittik, aldık. Onları öyle götürdük. Onlara da iyi oldu. Bize de çok iyi oldu. Neyse, e, rezervasyonu yaptırıyorsunuz. Onay mesajı geliyor telefonunuza. E, gidiyorsunuz. Rezervasyonu kim yaptırdıysa bir tane belge, e, yanındaki kişiler kimler için rezervasyon yaptırdıysa onların adı, soyadı, işte kendi adınız, iletişim numaranız falan. E, girişte bileklik takıyorlar. Kişi başı yirmi beş lira ödüyorsunuz. E, sadece çocuktan para almıyorlar. yedi yaşa kadar olan çocuklardan para alınmıyor sanırım. Elis'ten almadılar çünkü. E, biz dört kişi yüz lira ödedik. E, Serap ablanın abisi orada aşçı. E, aslında personele yakın olduğu için para da ödemeyebilirdik. E, ama gitmişken ona da sürpriz olsun diye e, biz girişte para ödemeyi tercih ettik. Serap abla abisinin yanına gidip sürpriz de yapmış oldu. Güzel de oldu, o da bayağıdır görmüyormuş abisini. Öyle sayemizde herkesi bir araya getirmiş olduk. Neyse, tesisten bahsedeyim biraz. Tesisin içerisinde konaklayabileceğiniz evler var arkadaşlar. Fakat evleri öyle kafanıza göre kiralayamıyormuşsunuz. Ee, Devlet Su İşleri'nin Ankara Bölge Müdürlüğü'nü e, arayıp oradan rezervasyon yaptırıp kiralayabiliyormuşsunuz. Fakat rezervasyon önceliği Devlet Su İşleri personellerine ait arkadaşlar. Ee, yüzde doksanında personel kalıyor. Eğer olur personel o tarihte gitmezse falan, işte yedek olarak yer açtırdıysanız siz gidebiliyorsunuz falan. Ee, o kısmı biraz çetrefilli ev kiralama kısmı. Ee, yanlış bilmiyorsam da günlüğü seksen yüz lira civarı bir şey sanırım. Belki de yüz yirmidir şu an bilmiyorum. Çünkü geçen sezon pandemiden dolayı e, halka açmamışlar. O yüzden fiyatlar iki katına çıkmış olabilir. Hiçbir fikrim yok. E, tesisin içerisinde fiyatlar çok uygun. E, şöyle söyleyeyim. Kıymalı pide on dört lira. Hamburger on on beş lira gibi bir şey. E, ve yemekleri inanılmaz güzel. Serap ablanın abisi orada aşçıbaşı olduğu için söylemiyorum bunu. Gerçekten çok güzel yemekleri. Biz öğle yemeğinde e, restoranda yedik. E, tas kebabı vardı. Mısırlı pilav vardı. Cacık vardı. Ve Algida Maraş usulü şu kutuda olan dondurmadan vardı. Kişi başı otuz lira ödedik. İşte beş kişi yemek yedik. Elis'e de söyledik. Toplam yüz elli lira yemeğe para verdik. Şu an bir restorana gitseniz, bir şey yeseniz iki kişi zaten yüz elli lira veriyorsunuz. Ee, yediğimiz yemek gerçekten çok lezzetliydi. Ee, otuz lira kişi başı bence çok uygun. Yani bir beach kulübe gittiğinizde e, kapıda girerken daha yüz elli lira veriyorsunuz kişi başı. Biz beach kulüplere de baktık Çeşme taraflarında falan. Ee, yüz elli liralardan başlıyor girişler. Özellikle hafta sonu.
yüz elli liranın içerisinde bazı yerlerde sadece bir adet içecek var. Bazı yerlerde o da yok. Sadece şezlong şemsiye için yüz elli lira. Düşünün iki kişi gittiniz üç yüz lira. Hadi çocuktan para almadıklarını düşünelim. Sadece girerken üç yüz lira veriyorsunuz. Biz toplam tesis içerisinde buna benzin de dahil üç yüz üç yüz elli lira civarı bir para harcadık. Yanlış hatırlamıyorsam. E, gayet uygundu. O da hani biz böyle bayağı bolluk bolluk yediğimiz için o paralar harcandı. Ama sadece sabah kahvaltısı, öğle yemeği, işte hamburger, pizza vesaire. Bu arada bir patates getiriyorlar. Şöyle bir tabak yani. Hani iki kişi doyarsın patatese, başka bir şey söylemene gerek kalmaz. Fiyatları da uygun. Lezzeti de gayet kaliteli. Zaten devlet tesisi olduğu için e, kalitesiz olmasını beklemek e, çok saçma olur. Mesela havuzlara girerken şey var. E, özel duş sistemi yapmışlar. Hem deniz hem havuz olduğu için muhtemelen e, denizin kumu vesairesi gelmesin diye e, dönerli bir kapı yapmışlar. Duşa girmemeniz mümkün değil. Duştan kaçamıyorsunuz. Eşyalarınızı bırakacağınız bir yer var havuza gelirken. Camdan eşyanızı bırakıyorsunuz. Duşun olduğu yere ayağınızı bastığınızdan sensörler otomatik çalışıyor ve sizi deliler gibi ıslatıyorlar. Böyle sekiz on tane sensör koymuşlar. Foşur foşur yukarıdan ıslatıyorlar sizi, öyle geçiyorsunuz. Duş zorunlu, o çok güzel. Giyinme kabinleri, soyunma kabinleri işte her neyse. E, tuvaletleri, duş kabinleri inanılmaz derecede temiz. Etrafta bir tane çöp göremezsiniz. Her yer yeşillik. E, şezlongları, kumsalı, her şeyi çok güzel. Kumsalda can kurtaranına kadar her şeyi var yani. Dört dörtlük bir tesisti. Ben çok beğendim. Eğer İzmir'de arkadaşlarım varsa ya da İzmir çevresinde düşünmeden gitsinler. Tabi rezervasyonunuzu yaptırın, öyle gidin. Yoksa kapıda kalırsınız arkadaşlar. Almıyorlar. Biz oradayken rezervasyonsuz gelen oldu. Almadılar, kapıdan geri çevirdiler. Ee, o yüzden rezervasyonu Devlet Su İşleri'nin ikinci Bölge Müdürlüğü'nü arayarak yapıyorsunuz. Google'a yazdığınızda size zaten bütün numaraları çıkartıyor arkadaşlar. Ee, böyle işte. Yarın vlog çekmem. Ee, çünkü ütü mütü falan yapmam lazım. Memlekete gideceğim için. Ee, o yüzden vlog çekmem. Ama memlekete giderken tı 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 çekeceğim. Memlekette de elimden geldiği kadar çekeceğim arkadaşlar. Belki bir vloga beş altı günü sığdırırım. Belki bir iki vlog yaparım. Ee, kameramın hafıza durumuna bağlı çünkü. O kadar çok fotoğraf ve video var ki doğum gününden sonra. Ee, onları silmeye de kıyamıyorum. Bilgisayarım da çöktü, çökecek. O yüzden onu da e, riske alıp yükleyemiyorum. İzmir'e döndüğümde bilgisayar işini de halletmem lazım. Ee, neyse, daha çok vaktinizi almayayım. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bir sonraki vloga kadar kendinize iyi bakın tatlışkolarım. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanet, hoşçakalın.